Günaydın gençler. Günaydın. Geç uyandın. Ama zaten bekle. evet. Bir yoklama alalım hemen. Çıkan kalem olan var mı? Ben de var o cittim. Al, Alsana. Kalem nerede? Yurdu işte. Alsana. Senin karşında öğretmenim var. Terbiyesiz. Alsana. Çıkışta aldıracağım ben sana bir şey. Dur sen. Oğuz. <laughs> Oğlum uyandırın şu dingili ya. Ben hocam. Oğuz ya Noğuz. ne ol? Ne bağırıyorsun lan? Kes sesini Orhan. Ne? Pardon hocam fazla kaptırdım kendimi. Herkes mi kafayı yedi arkadaş? yapamadım ki. Hakan! Hakan vurdu. On numara her yerde. Dön beni kapıda karımı kiminle götürmeyi çaksın dedi. Yapar. Çocuklar siz tatilde beyin aldırdınız? Ne bu haliniz ya? Yok hocam ben bol bol TikTok videos çektim. bakımı da ilk bildim. Nasıl olmuş konuşalım. Beni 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 gireyim Günaydın <laughs>